Şimdi vatandaş buraya geldi. O kapıdan girince baktım sararmış, solmuş. Dedim ki böbrek hastası mısın dedim. Nereden biliyorum? Belli oluyor. Sararmış, solmuş. Kan temizlenmediği için belli oluyor. Evet dedi. Doktor beni dedi başka doktora havale etti. Kolundan fistül açılacak. Yani diyalize girmesi için kanal takılacak buraya. Ama çocuklar göndermedi. Niye göndermediler? İnternetten araçlar seni buldular. Önce gidelim Gökçe'ye dediler. Huş seti kullanacaksın. Kaç ay? Böbrekler artık yüzde on çalışıyor. Böbrek bitmiş yani. Küçülmüş, büzülmüş. Dedim ki böbrekte de çürüme, bozulma yoksa tedavi eder inşallah. altı hafta kullandı. Doktora gitmiş. iki set. yüzde on çalışan böbrek yüzde otuz altıya çıkmış. Gelmiş bana diyor ki bu böbrek bana on yıl yeter. on yıl sonra belki tıp yeni bir şey bulur. Ya ne bulacak tıp? Markete gidip de böbrek alıp da elma, armut gibi böbreğe burama takacaksın. Ne yapacaksın? on yıl sonra ne olacak? Belki yüz yıl sonra olur ama şimdi çok erken. Yok yok bana yeter. E sen bilirsin. Ne, ne yapayım yani? O kadar da pinti adamla uğraşacak halim yok yani. Kendi sağlığını düşünmediğini ben mi düşüneceğim? Gitti. Diyalize giren bir vatandaş Levent Bey İzmir'den beni aradı. Dedi ki dört aydır diyalize giriyorum. Halsiz, dermansız, yorgun, bitkin yapıyor. Çok kötüyüm. Diyalizden kurtulmak istiyorum. Yardımcı olabilir misin? Dedim ki diyalize giren hastaya bir şey yapmak zor. Yani diyalizlik durumdasın. Kreatin kaç? altı nokta elli iki. Çok çok yüksek. Tedavi denemesi yapacağız ama garantisi yok dedim. Tamam ben yaparız. Tamam. Kullandı. Durumu düzelmeye başladı. İki ay sonra beni aradı. Dedi ki diyalize girmek istemiyorum artık. Dedim ki doktoruna danış. Bana değil. Doktoruna danışmış. Doktoru demiş ki idrar çıkışı iyi. Değerler düzelmeye başlamış ama acele etme. Ne diyor? Acele etme diyor. İyi, devam et. Dört ay sonra tekrar dedi ki ben diyalize girmek istemiyorum. Benimle konuşma, doktorunla konuştum. O karar versin. Böyle böyle adam zor altı ay devam etti. Kreatini altı nokta elli ikiden iki nokta on altıya düştü. Değerleri düzeldi. Doktor artık diyalize gerek yok. Diyalizden kurtuldu. on yıl Antalya'ya gitti. Antalya'da çalışıyor. on yıl böyle idare etti. Hiçbir sorun yaşamadı. on yıl sonra tekrar beni aradı. Dedi ki böbreklerim yine kötü oldu. Dedim ki durup dururken böbrekleri yine kötü olmaz. Kimyasal bir ilaç mı kullandı? He, nereden biliyorsun? Nereden biliyorsun? Kimyasal ilaç kullandıysan zaten hassas olan böbrekleri zehirledin. Grip oldu dedim, antibiyotik kullandı. İyi etmişsin. Ne olacak şimdi? Ne yapacağız? Tekrar huş seti kullanacağız. Tekrar kullandı, tekrar iyileşti. Sorun değil. Her türlü rahatsızlık tedavi edilebilir. Önemli olan rahatsızlığın sebebini bilmek. Sebebini bilirsek sorunu çözeriz inşallah. Şimdi Almanya'dan vatandaş on altı yaşında bir genç doktoru demiş ki o protein kaçağı var iki bin beş yüzlerde, böyle giderse böbrek iflas edecek, şimdiden böbrek arayın demiş annesine babasına. Aradılar beni, o böyle diyor doktor, önemli değil. Ne dedim? Nasıl önemli değil? Ya biz çok paniğiz, şöyleyiz böyleyiz. Şimdiden böbrek arıyoruz. Gerek yok dedim. Panik yok. Ne olacak? Bu seti kullansın. altı hafta kullandıktan sonra tekrar doktora gitmişler. Protein kaçağı yok. Her şey düzelmiş. Yenge hanım bana bir mektup yazmış. Allah senden razı olsun. Uzun bir hikaye yazmış. Çocuğum diyalize girecekti. Önce sonra böbrek nakli olacaktı. Hiçbir şey kalmadı. Protein kaçağı ortadan kalktı. Burada Çatalca'da Gökçe Köyü diye bir köy var. Gökçe. Benim adım Gökçek. Köyün adı Gökçe. Gökçe köyünden bir hanımefendi geldi. Diyalize giriyor. Kreatini yüksek. Biz bunun değerlerinin düzelmesi için ürünler verdik. Kullanmaya başladı. Ama on yıldır da diyet yapıyor. Onu yeme, bunu yeme. Karaciğer değerleri de kötü. Bir sürü problemi var. altı hafta sonra tekrar tahlil yaptırıyor. A L T on, A S T on bir. Karaciğer değerleri düzelmiş. Doktor demiş ki Allah Allah. Allah Allah. Olacak iş değil. Niye demiş? Senin karaciğerin aynı yeni doğan bebeğin karaciğer değerleri gibi. O kadar temiz. Yani demiş tereyağı yiyebilirsin, et yiyebilirsin, her şeyi yiyebilirsin. Kadın sevinçten illa gelin sizi davet ediyorum. Size bir ziyafet vereceğim. Çatalca Gökçeköy'e gittim hafta sonu. Evet. Sağ olsun bize ikramda bulundu. Yani durumunu görmek için gittim aslında. Yemek içmek için değil de bakmak için. Her türlü rahatsızlığın tedavisi mümkün. Sadece sebebi bilelim. Nedir? Taş, kum, oksalik asit taşı, ürik asit taşı, böbrek yetmezliği, protein kaçağı, hiçbir şey sorun değil. Ha biz huş seti ürettik de bunu Avrupalılar da Amerikalılar da üretiyor ama onlar sadece dolgu maddesiyle dolduruyorlar. Dolgu. Şimdi bizim üretmiş olduğumuz huş, huş yaprağı ekstraktı içerir. üç yüz miligram. Ayı üzümü ekstraktı içerir. iki yüz miligram. At kuyruğu ekstraktı, ısırgan ekstraktı, ayrık kökü ekstraktı, kokulu yonca ekstraktı, mısır püskülü ekstraktı, sarı kantaron ekstraktı. Güçlendiriyoruz.